Çocuklar, merhaba. Şu anda Miraç uyuyor. Miraç uyumuşken Zeynep de burada onun oyuncaklarıyla mı oynuyorsun sen Zeynep? Miraç'ın arabalarını mı oynuyorsun sen burada? Bak bakayım ne varmış orada Miraç'ın arabalarına bak bakayım. Oo, bir sürü oyuncağı var Miraç'ın. Miraç uyandığı zaman Zeynep'i arabalarıyla oynatmıyor. O ne? Kırmızı araba. Ne kadar güzelmiş öyle. Bakayım Zeynep. Ay çok güzel kırmızı araba. Başka ne varmış? Bakayım. Bakayım. Ay dur bir de buradan bakalım. Miraç'ın bir de o gri bir Porsche varmış. Yok, Audi'ymiş bu. Aa çok güzelmiş ya. Başka ne varmış Zeynep orada? Bak bakayım anneciğim. Bakalım bu neymiş? Oo, siyah bir Porsche. Aa Miraç bunun camını kırmış ama. Siyah tekerlekleri de turuncu. Bir de orada Miraç'ın polis arabası varmış. Çok güzel. Miraç kalkarsa bizi bunlarla oynatmıyor. Aa, polis arabasının bir de gözleri de varmış burada. Bakar mısınız çocuklar, ne kadar güzel. Bakalım başka ne varmış burada. Bakalım. Yeşil bir arabası da varmış. Şahane. Evet. Bakalım şimdi bu araba nasıl gidiyor? Hızlı gidiyor mu? Bakalım çocuklar. 1, 2, 3. Oo, çok şahane hızlı gidiyor bu araba. Ona bakalım Zeynep. Aa, beyaz bir kamyonet mi bu? Evet. Ay çok güzelmiş bu da. Bakalım. Bakalım. 1, 2, 3. Bu da çok hızlı gitti ama yeşil ondan daha hızlı gitti. Bakalım bakalım. Aman ne kadar güzelmiş bu. Mavi arabanın güzelliğine bakar mısınız çocuklar? Hot Wheels çok güzelmiş bu. Bakalım şimdi bu ne kadar hızlı gidiyormuş. 1, 2, 3. Beyazı geçti. Çok hızlı gitti. Bakalım başka. Ay bu Zeynep'in arabası ama. Küçücük ve çok tatlı. Evet. Bakalım bu nasıl gidiyormuş. 1, 2, 3. Abi çok az gitti ama değil mi Zeynep bu? Onu mu yapalım anneciğim? Bu da yeşil. Tekerlekleri mavi, kolları kırmızı. Bakalım bu nasıl gidecekmiş. 1, 2, 3. Aha, devrildi. Devrildi değil mi Zeynep? Bakalım şimdi bu Audi nasıl gidecekmiş. 1, 2. Uuu, süper gitti. Bakalım başka ne varmış burada. Şu tren vagonu varmış. Bakar mısınız çocuklar, tekerlekleri sarı, gövdesi mavi. Bir de bakalım nasıl gidecekmiş. 1, 2. Ay, bu gitmedi ya. Ona mı bakalım Zeynep? Bir de buna bakalım. Çok güzelmiş bu da. Mavi bir araba. Üstü açık. 1, 2. Oo, inanmıyorum. En hızlı giden araba bu oldu ya. Çok güzel gitti. Bakalım şimdi burada. Bir de şu kırmızı arabaya bakalım. Bir de bakalım bu nasıl gidecekmiş. Sen buradan çekil yeşil araba. 1, 2, 3. Aman Allah'ım, kaza yaptı. Bisikletimize çarptı. Çok hızlı gitti bu kırmızı araba. Evet, şimdi buna bakalım. Hadi say Zeynep. 1, 2, 3. Bu çek bırakmış. Ah, kaza yaptı. Aman Allah'ım, bisikletimize çarptı o da. Bu neymiş annem? Ay, küçücük. Küçücük bir kamyon. Bakar mısınız çocuklar? Çok güzelmiş. Şimdi bir de buna bakalım. 1, 2, 3. Aa, yavaş gitti o. Başka var mı Zeynep? Evet, bir de burada vinçimiz varmış bizim. 1. Ay, elimden kaçtı. Bir daha yapalım. 1, 2, 3. Kaza yaptı yine. Yeşil arabaya çarptı ya. Evet, şimdi kamyonu gönderelim. Çekil Zeynep oradan. 1, 2, 3. Aman Allah'ım, kamyon hepsine çarptı. Hepsi kaza yaptı. Bakar mısınız çocuklar, hepsi kaza yaptı. Şimdi biz oyuncaklarımızı toplayalım. Miraç geldiği zaman kızmasın değil mi annem arabalarıyla oynadık diye. Şimdi bebeklerimizle oynayacağız biz. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.